Kayzer, Kayzer, Kayzer. YouTube Türkiye'nin hızlı yükselen starı. Yükselen yeteneği, yükselen güç, tam boşluk keserim. Selamlar efendim, ben sizin en sevdiğiniz bulaşık ilacı. Naber? Biliyorsunuz ki daha öncesinde de bir Kayzer eleştirisi yapmıştım. Çünkü tam o zamanlarda bu döngüye giriyordu, bu yola gireceği belliydi. Ben de onu eleştirip bu yoldan uzak tutmak istemiştim ama mas maalesef ki Kayzer'i kaybettik. Artık kendisi popüler kültür kölesi olmuş. Eğer merak ettiyseniz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin, mısırınızı patlatın ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin.
Crown. I'm gonna run this nothing to Watch me make 'em bow. One by
Şimdi bu arkadaşın mazisini bilmiyorsanız eskiden tarih videoları ve güzel ekiple beraber güzel videolar üretirdi. Şahsen o zamanlar severdim, bir derdim yoktu yani. Ama zamanla anladığım kadarıyla izlenmenin tadına varan Kayzer bunu sömürmeye karar vermiş. Misal elemanın shorts videolarına falan böyle denk geliyorum, arada fecisel saçmalar, Çin işkencesi gibi aynı. Video gelsin.
iki yüz bin like geldi. Kanuni Sultan Süleyman olarak güne başladım. Böyle şeyler giyemezsin Sultan Süleyman, daha gösterişli şeyler giy. Sultan Süleyman olarak baş mimarım olan Mimar Sinan'ı ziyaret ettim. Onunla inşaat planları konuştuktan sonra doğruca Piri Reis'in yanına gittim.
Kanka Kanuni Sultan Süleyman oluyorum deyip gidip uyanıp yemek yiyip dışarı mı çıkıyorsun? Yani bunun neresi Kanuni olmak? Bir de istediği like sayısı falan da dudak uçurtuyor yani. Senin bunu bir kere bilinçli bir vatandaş olarak ataların için yapman lazım. Bizden like dilenmemen lazım. Beyler siz de bu videoya yüz elli bin like atarsanız ben bir gün boyunca Recep Tayyip Erdoğan gibi davranacağım. Hadi bakalım. Gözünü seveyim şu başlıkları daha düzgün at ya. Hani de ki en azından olmaya çalıştım ama moderniden şöyle oldu böyle oldu, yoksa çok absürt duruyor. Vay, bugün uyandım ve kendimi dördüncü Murat gibi hissediyorum. Bir de çok göze batan bu elemanın mimik ölülüğü. Videolarını izlediğimde net şunu fark ediyorum ki bu adamın mimikleri resim tablosu gibi. Yani kendisinin yerine görsel koysanız hiç sırıtmaz. İşte biz de bu yüzden tam olarak N P C diyoruz kendisine.
Ruhi Çenet'in kanalı hacklenmeden onu izlemeye çalışıyorum. Birinci gün.
Ha bir de şu espri falan fazla düşündün mü kanka ya? Bak gözünü seveyim, bunu herkes koşa koşa çekiyor. Yani yaklaşık üç milyon aboneli bir kanal olarak daha özgün şeyler mi yaratsan? Çünkü senin işin bu zaten. Sosyal medyadan para kazanıyorsun.
Ben artık Türkiye'de yaşamanın bir simülasyon olduğunu düşünüyorum.
Vay, kaliteli şaka bak, bunu da düşünmemişsindir umarım. Ya Instagram yorumları bir insan haline gelebilecek olsaydı ve sonrasında YouTube kanalı açsaydı büyük ihtimalle o Kayzer olurdu. Neyse devam edelim.
Çünkü bu ülkede yapılan her şey, her oylama eşit çıkıyor. Örneğin yorumlar kısmına karpuz ve kavun yazdım. Bunların bile beğeni sayıları aynı çıkacak.
Allah Allah! Acaba neden öyle ya? Acaba neden öyle ya? Kitleler yönlendirildiği için olabilir mi? Hayır bak, evden çıkmadan video atıp da kolay kaçmana kızmayacağım ama neden yorum kasmak için hadi gelin biz de yapalım falan diyerek insanları yoruma sürüklüyorsun? Zaten bariz bir şekilde gelecek çünkü kitle yönlendiriyorsun. Bak çok fazla fanın var ama hala aynı sular içerisinde video çekiyorsun. Git biraz prodüksiyonunu geliştir vallahi, yoksa yanına gelir sana zorla hamsi yediririm.
Bu wasabi. Japonların yemek yerken tükettikleri yeşilimsi acı sos tarzı bir şey var ve sadece tadına bakmak için küçük bir parça koyacağım ve bakacağım.
Ulan <laughs> bir dakika düğmem geçsin. Kanka sen neden sürekli bir şeyler yiyorsun, gözünü seveyim dur. Hadi yap, bir, iki, üç, oğlum yeter lan yeter. Oldu olacak kariyerine Fırat Sobutay olarak devam et. Şunlara bak. Bir kaşık wasabi yemek. <laughs> Oğlum bu nasıl video içeriği? mister Beast jelibonu denedim. Ulan mister Beast bir şey üretmese bak yemin ederim bizim içerikçiler aç kalacak, aç. Ananas gerçekten dil yakıyor mu? Yok ya, biz böyle toplum olarak birleştik, dedik ki Kayzer'e bir şaka yapalım ama büyük bir şaka olsun. Bütün millet dünya olarak birleştik, sanki ananas bizim dilimizi yakıyormuş gibi davrandık. Vallahi seni birazcık fecisel şakaladık. Alınırsan küser, alınırsan darılırım dostum.
Nasıl olduğunu merak ettim. Öncelikle burada bir tane köpek maması var bisküvi şeklinde. Bunun tadı da yok, tuzu da yok.
Oğlum bu ne? <laughs> Niye kedi ve köpek maması yiyorsun? Manyak mısın adam? Dur artık. Bak mesela bu izlenme için yapılabilecek bir şey değil yani. Sağlık saat olmasını geçeceğim. Birazcık öz saygın olmalı. Yanlış anlama, sana köpek demiyorum ama izlenme için kendini küçük düşürüyorsun ya. Yani bir videoda da köpek maması yemeyi ver yani. Ölür müsün? <laughs> Şimdi hep kısa videolarından gitmek istemiyorum. O yüzden birazcık da uzun videolarına değinelim diyeceğim de karşıma çıkan ilk videoya bak. Allah, ekibin kaliteye bak. Skibidi tuvalet Eren'le video vallahi çok iyidir kralım benim ya. Devam ya ya böyle izlenme uğruna git kendini daha da çok düşür. Yani şimdi diyeceksiniz de sana ne kime takıldığında falan, şuna baksana bozulmuş bile. Skibidi tuvalet izlemek. Ya bu ne demek lan, ne demek? Bu içeriği çeken herhangi bir insanın benim gözümde herhangi bir saygısı yok. on bir yaşındaki çocuk bile senden daha fazla saygındır yani. Gelip de kimin sevdiğine sen karışamazsın falan demeyin. Vallahi ağzınızı kürekle sizin namsı verir. Bu koduğumun içeriği sadece on yaş altı kitleye hitap eden ve YouTuber'ların bu kitleyi kendisine çekmek için seviyormuş gibi <laughs> yaparak izlediği dünyanın en iğrenç serisi.
O ne yukarıdaki? Ha, bizim alet kullanan bir tane adam vardı. Onu da patlattı şimdi.
Vay kanka birazcık fazla eğleniyorsun da yani ekranda olan her şeyi biz niye görmüyormuşuz gibi davranıyorsun. Burada şu olacak, şurada şu olacak. Oğlum biz görüyoruz bunu zaten. Neden kodlanmış yazılım programı gibi konuşuyorsun yani maşallah.
Oğlum zaten Enes Batur'un Netflix'te
Ya bak bu esprinin iki üç yıldır yapılıyor olmasını geçeceğim ama Emir Orhan ne alaka ya? Kayzer! Ters döndür Reska! Reska ne demek? Ben kurgu videosu çeken insanları kandıran biriyim. Evet. <laughs> Lütfen şu takıldıklarına birazcık dikkat et.
Gel gel utanma gel. Tanıştırayım arkadaşlar, bu N P C Kayzer.
Arkadaki müziğe bak Allah'ım ya, ya Rabbim ya Resulullah, iki bin on dört YouTuber müziklerini koymuş ya. Şu anda yıl iki bin yirmi dört, aradan on yıl geçti, on. Oldu olacak slime challenge videosu da çek, geriye dönmek için zaman makinemiz olsun senin sayende. Şaka bir yana konuşmanda sorun yok, editinde sorun yok, akıcısın, git birazcık kendini bu konularda geliştir. Mesela Skibidi tuvalet çekmeyerek bu konudan başlayabilirsin. Bir şey diyeceğim, arka plan Enes Batur'un eski odasına benziyor. Oynadığı oyunlar eski oyun müzikleri. Yo!
Yıl iki bin on dört demişken gözünü seveyim simsimi videosu ne alaka ya? Enes Batur falan bunu yedi sekiz yıl önce yapmıştı. Adam Internet Explorer gibi geriden geliyor. Tamam anlıyorum, izlenme hepimize lazım. Gündemi takip edelim falan da yani bu izlenmeler sence yeterli mi? Neredeyse üç milyon abone olmuşsun ama hala izlenmen yüz bin civarı. Bence uzun videolar hakkında birazcık yanlış yapıyorsun. Buna dikkat etmeni öneriyorum. Kısaca demem odur ki özünde seni severim ama lütfen izlenme uğruna Ben ten'deki uzaylılar gibi şekilden şekile girme. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamalardan Instagram'ı takip etmeyi ve Discord sunucuma gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.